Şimdi bir eşitlik gene veriliyor. Gene dediklerimizi şurada bir yazayım. Q'da x eksi bir polinomu ve x artı bir ile bölünmüş. Kalanı iki vermiş. Buradan bir ders alacağım. Bakalım bir de px polinomunu vermiş. Bunda ne işlem yapmış? X eksi ikiye bölmüş ve elde edilen kalanın kim olduğunu soruyor. Aynı sorular, aynı sorular, aynı sorular. Sıfıra eşitte eksi bir. Buraya yaz. X gördüğünüz yere eksi bir yaz. Yani olacak eksi iki. Q'da eksi ikinin cevabı iki. Birazdan kullanılacak. Sıfıra eşitliği iki. Buraya yaz P iki. O zaman P'de ikinin cevabı da sizden isteniyor. Birazdan kullanılacak. Arkadaşlarım soru alındı. Şuradan aşağıya. P'de x artı üç eşitmiş. X küp var. Eksi beş x var. Eksi iki. Q'da x eksi bir var. Şimdi ben Q'nun içini eksi iki getireceğim. Veyahut da P'nin içini iki getireceğim. O zaman x gördüğüm yere eksi bir yazmam gerektiğini anladım. Yukarıda bütün soruda x gördüğünüz yerlere eksi bir yazarsanız ilkinin içinde iki kaldı. Eksi birin küpü eksi bir gelecek. Artı beş gelecek. Eksi iki gelecek. Şurasını çarpılayayım. Q eksi bir yazdınız. Bu da eksi iki gelecek. Q eksi ikinin cevabını şuradan iki buldum. Buranın cevabını hesapladım, iki buldum. Şuranın cevabı arkadaşlarım dört bulundu. Yani zaten sizin istediğinizde olmuş oldu. P'de ikinin cevabı sevgili arkadaşlar dörttür. Yine bir polinom. Yine Px polinomunun x'e bölümünden kalan. Bakın Px polinomunun x ile bölümünden kalan üç. Sonra Q'da x artı bir polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan nedir? Sevgili arkadaşlarım, kaçıncı sefer oldu artık bıkkınlık geldi. Sıfırlayacak sayı sıfırdır. Buraya yazdığınız zaman o zaman P'de sıfır eşittir üç. Birincisi bitti. Sıfırlayacak sayı ikidir. Buraya yazdığınız zaman o zaman Q'da üç eşittir K'dır. Bu da ikincisi. O zaman yukarıdaki işlemde x gördüğünüz yere ne yazacaksınız ki? Bakın P sıfır diyorsunuz. O zaman x gördüğüm yere bir yazarsam baştan sona bu iş olur. Yazıyorum. Q aç parantez P. X gördüğün yere bir yazarsan sıfır oldu. X gördüğüm yere bir yazdım. Yine bir yazdım. Yine bir yazdım. Bakın. P sıfırın cevabını kaç buldunuz? Siz orada üç söylenmiş. O zaman cevabı veriyorum. Q'da üç dediğimiz e, ifade eksi ikiye eşitmiş. Çünkü şunun cevabı eksi ikiymiş. O da sizin istediğiniz K değeri imiş.
Evet, devam ediyorum. Bir e, ikili toplam bir şeye eşitlenmiş. Px polinomunun katsayılar toplamı e, eksi birmiş. Yani P'de katsayılar toplamına bir vererek buluyoruz e, Px polinomu için. Sonra Qx, Px artı iki polinomunun x eksi iki ile bölümünden burayı sıfırladım iki. Bunu gittim şurada yerine yazdım. Sevgili arkadaşlar, direkt P'de üç bulunmuş oldu. P'de üçün cevabını da benden istiyor. Yani bu bilinecek. Yine aynı mantık, yine aynı soru. O zaman yukarıda öyle bir sayı kullanmam lazım ki hem bir hem üç polinomları e, gelsin. Hem bir hem üç nasıl gelecek? Arada iki fark var. O olmaz. Bu birazcık daha sıkıntılı. Şöyle x eksi bir ile x arasında birer adım var. Ama siz birden üçe gitmek istiyorsunuz. Önce biri kullanıp ikiyi, sonra ikiyi kullanıp üçe varabilmeniz gerekiyor. O zaman ben sorularımı ona göre bir düzelteyim. Ee, şimdi x yerine iki yazıyorum arkadaşlar. iki yazınca bakın P'de bir artı P'de iki eşittir. iki yazmıştınız. Ee, sekiz. iki yazdınız dört ve sonra üç. Sonra x yerine sevgili arkadaşlarım üç yazıyorum. Aynı soruda. Bu sefer P'de iki, üç yazmıştım P'de üç. Ondan sonra ee, sevgili arkadaşlar e, üç yazmıştınız değil mi? dokuz, on sekiz. Ondan sonra üç yazdım altı ve eksi üç şeklinde devam ettim. Şimdi e, ben bilgi olarak kullandıklarımı yerine bir yazayım. Ne demişim arkadaşlar? Biraz düzelteyim. Bakın şu grubun e, cevabının, şu grubun e, kötü oldu bu. Bunu sileceğim hemen. E, burası kaçtı? E, x yerine iki yazdığınız zaman P bir'di değil mi? Tamam. Arkadaşlar bu grubun cevabının şöyle üstüne yazalım. Eksi bir olduğunu söylediniz. O zaman ben buradan sorularıma devam edeyim. Ben ne buldum? Eksi bir artı P iki. E, bunları çıkarma işlemi yaparak da e, bulabilirsiniz. Ama bu yöntemi denedim. E, e, tercih ettim. Olsun. Bu. Yani P ikinin cevabını buradan iki olarak buldunuz. Şimdi şu gruptan devam edeceğim. Bunun cevabını çünkü iki buldunuz. O zaman iki artı P'de üç eşittir. on sekizden dokuz çıkarsanız dokuz gelir. Yani P üç arkadaşlar bulunmuş oldu. Bu da yedi olarak karşılaştım bu soruyla. Arkadaşlar birbirlerinden çıkartırsanız da bu soruyu çözebilirdiniz. Ama biz bu yöntemle çözelim istedik.
Evet. Bir polinomun x eksi bir ile bölündüğünde elde edilen bölüm qx'tir. Bu polinom katsayılar ise bu polinomun katsayılar toplamı e, nedir? Yani qx'in katsayılar toplamını soruyor anladığım kadarıyla. E, arkadaşlar önce şöyle bir yapalım. X küp eksi dört x kare artı iki x <coughs> artı bir polinomu. Bir bölelim x eksi bire. Burada kalanı istemiyor, bölümü istiyor. Bölüm denilen polinomu şimdi qx olarak vermiş bize. Bu qx'e ben ne yazacağım onu şimdi bulacağım şimdi sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, x kare ile çarpacağım. Çarptığım zaman burası x küp olacak değil mi? Bir de eksi x kare gelecek. Siz bu çıkarma işlemini yaptığınızda şöyle düşünün. Artı x kareye dönecek. Yani yukarıdakiyle beraber eksi üç x kare kalacak. Artı iki x artı bir olacak. <clears throat> Sonra eksi üç x ile çarpıyorum. Eksi üç x kare gelecek. Ve oradan artı üç x gelecek sevgili arkadaşlarım. O zaman ben bu çıkarma işlemini düzelteyim tekrar. Eksi üç x kare artı üç x kare onlar gitti. Eksi üç x kalacak. Yukarıdakiyle beraber böyle. Sonra eksi bir ile çarparsanız sanıyorum eksi x ve artı bir ile karşılaşacaksınız. Ve bu çıkarma işleminin sonucunda da gördüm ki tam bölünebilme gerçekleşmiş bu soru için. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Qx polinomunu bulduk. Ne demiş Qx polinomu için? X kare eksi üç x eksi bir'di. E, Qx polinomunun katsayılar toplamı, yani Q'da birden bahsediyor. bir eksi üç eksi birden dolayı ben cevabımı eksi üç olarak bu şekilde bulmuş oldum. Evet. <coughs> Yazalım. Sevgili arkadaşlarım, mx küp artı üç nx kare eksi iki x eksi dört polinomu verilmiş. X eksi bir x artı bir onun çarpanlarını ayırayım. Bununla bölünmüş. Bölümde bx olmuş. Kalana da x eksi bir diye bir şeyler yazmış. Sevgili arkadaşlar, yan yana yazarsanız ve sıfırlamaya çalışırsanız her türlü bu olayları rahatlıkla çözmüş olursunuz. Kaç tane bilinmeyenimiz var? Baktığınız zaman olay zaten bitiyor. Şimdi x gördüğünüz yerde iki tane bilinmeyen var, m ve n. Ben o zaman x gördüğünüz yerlere iki tane değer vermem lazım. Sıfırlamaya çalıştığımız bu yerde x'e bir verirsem olur, x'e eksi bir verirsem olur, bunu gördüm. bir verdiğiniz zaman arkadaşlarım M artı üç n, bir verdiniz eksi iki ve eksi dört. bir verdiğiniz zaman arkadaşlar burası komple sıfırlandı. Ama şurayı unutmayın, bir eksi bir var burada. Sonra eksi bir veriyorum arkadaşlar. Verdiğinizde eksi m gelecek. Eksi bir verdiğinizde artı üç n ile karşılaşacaksınız. Eksi bir verdiğiniz artı iki ve eksi dört oldu. Eksi bir verdiğiniz zaman ilk taraf tekrar sıfırlandı. Buralar eksi bir eksi bir kalacak. Şimdi birazcık düzelterek soruyu çözelim. M artı üç n şeklinde bir soru. Şimdi burası eksi altıdır. Öbür tarafa artı altı olarak geçecektir. O zaman burası bitti. Ee, diğerinde bakalım. Eksi m artı üç n e, diye bir yer geldi. Sevgili arkadaşlar ilk kısım eksi ikidir. Öbür tarafa artı iki gelecektir. Ama orada da eksi iki varken burası da sıfırlandı. Şunları taraf tarafa e, arkadaşlar toplarsanız m'lerin götürdüğünü, altı tane n'in altı olduğu yerde n'in bir olduğunu, n'e bir yazdığınız zaman da m'in de üç olabileceğini buradan görün. N'e bir yazdınız, attınız m'de üç. Sizden m artı n isteniyor. Arkadaşlar toplarsanız m artı n'i buradan cevabınızı dört olarak bulmuş olacaksınız <coughs> bu soru için. Evet, devam edelim arkadaşlar. Px ve Qx birer polinom. İyi. Bu polinomun x eksi iki ile bölümünden kalan, ee, bak uzatıyorum tekrar. üç tane p x eksi iki. Yani bunu gördüğüm an yazabilirim ama yine de korkulduğunu e, duyuyorum. O yüzden yazmak istiyorum. X eksi iki ile bölümünden kalan yediymiş. Sevgili arkadaşlarım, bakın bu soru için tekrar söylüyorum. Bunun için uzattım. Diğer için e, kısaltmak istiyorum. Şurayı sıfırladınız. iki. Bunu buraya yerine yazdınız. Ne buluyorsunuz? Baştan sona yazıyorum. üç tane iki yazdığım için P sıfır geldi. Artı K çarpı iki yazdığımı söylemiştim. Q bir geldi. Eşitleyeceksiniz yediye. Sizin sorunuz bu. Şimdi gelelim diğerine. E, Q'da x eksi bir polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalanının da beş olduğunu söylediniz. Tekrar aynı mantıktan sıfırladım iki. Buraya yazdım. iki yazarsanız Q bir eşittir beş çıkmış olacak. Arkadaşlar ben şimdi sorumu çözeyim. Q bir beş buldunuz.
O zaman e, ha, sorumun devamında da şunu istiyorlar. Px polinomunun x ile bölümünden, bakın Px polinomunun x ile bölümünden elde edilen e, kalan kaçtır diye soruyor. Yani şurayı soruyor bana. Yani kimi soruyor biliyor musunuz? P sıfır eşittir soru işareti, onu soruyor. <coughs> Arkadaşlar e, polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan e, yedi. Q bir eşittir e, neresiydi? Q bir eşittir beşmiş. Burayı yazdım. Oradan sonra P sıfırı soruyor bana. P sıfırı da zaten buradan bulmuş olacağım. Devam edelim. Burada bir aksilik var mı? Polinomunun e, x eksi iki ile bölümünden kalan yedi ve Qx eksi bir polinomu x eksi iki ile bölümünden kalan beştir. Tamam, bunu buldum. Px polinomunun x ile bölümünden kalan kaçtır? Tamam arkadaşlar, devam ediyorum. Q bir yerine beş yazdınız. O zaman sorumu çözüyorum. üç tane P'de sıfır eşittir arkadaşlar yedi eksi beş K. O zaman ben sizden P sıfırı istemiştim. Ee, bunu düzeltiyorum. P sıfır eşittir sevgili arkadaşlarım yedi eksi beş K bölü sevgili arkadaşlar üçtür. Bazen e, bilinmeyeli de polinomları sizden isteyebilirler. Bu da onun için <coughs> güzel bir örnek olmuş oldu. Evet, devam edelim. yüz on iki numaralı soru. Px polinomunun şununla bölümünden kalan iki x eksi bir yazalım. O zaman Px eşittir sevgili arkadaşlarım. Ee, x kare eksi dört x artı üç ile bölündü. Ve bunun içinde kalan iki x eksi bir oldu. Şimdi sizden istenilen p kare x polinomunu x eksi üç ile böl. Kalan kim onu söyle. Arkadaşlarım x'i sıfırladım, burayı üç buldum. Buraya yazdığınız zaman p kare üç tespit edildi ve soru işareti. Bu şu demektir. P'de üçü bulursun ve bunun karesini alırsın. İşte soru işaretini de o zaman tespit edersin. Sevgili arkadaşlarım, Px polinomunu isterseniz bir yazayım. Ondan sonra görelim. X eksi üç gelecek. X eksi bir gelecek. Bölüm x gelecek. Ve kalan da iki x eksi bir gelecek. Sizler şimdi P'de üç bulacaksınız. üç yazarsanız hop gitti sıfıra. Artı üç yazarsanız altı eksi birden. Sevgili arkadaşlarım, P üç polinomunu siz beş buldunuz ya. O zaman ben sorumu cevaplayayım. beşin karesi sizin istediğiniz soru işareti, yani yirmi beştir.
Evet. Şimdi Px polinomunun çarpanlarından biri güzel. Px polinomunun çarpanlarından biri buysa, yani x parantezinde x eksi bir ise bu demektir. Şöyle bir şey var. Çünkü çarpanlarından biri e, buysa e, kalan yok demektir. Çarp, e, çarpanlarından biri x kare eksi x ise aşağıdakilerin hangisi x artı üç ile tam bölünemez diye. Şimdi oraları bir dursun. Buradan bir bilgi alalım. Sıfırlamaya çalışacaktık, hatırlayın e, şuradaki bilgilerimizi. E, sıfır yapmaya çalışacaktık. E, hatta öyle yazayım, yazıyla yazayım. Sıfırlayalım diyelim. Sıfırlayalım. Sevgili arkadaşlar, sıfırlarken e, hangi sayıları verip de sıfır yapabilirim onu düşünüyorum. Sıfır yazdığım zaman P sıfır eşittir direkt sıfır oldu. Sonra bir yazdığım zaman baktığımda P bir eşittir arkadaşlar sıfır oldu. Şu bilgileri ben kullanacağım, bunu unutmayalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, şu yandaki ifadede hangi e, e, sayı, hangi polinom x artı üç ile bölünemez onu istiyor. Ben buradan başlayayım. Mesela birincisi x çarpı p'de x artı üç polinomu acaba x artı üç ile bölünebilir mi? Ne olur onu bir bulalım. Ne yapacaktık? Ee, diğerlerini de bir yazayım. Ee, x artı bir, birkaç tanesini yazıp e, şöyle önce yazalım, ondan sonra çözeriz. X artı üç ile bölününce acaba kalan nedir göreceğim. Bir tane daha yazıyorum. Ee, şu tarafa geleyim. üç tane kaldı çünkü. X çarpı arkadaşlar P'de üç x artı sekiz geldi. Bu polinom e, x artı üç ile acaba bölününce kalan kaç olur? Ee, sonra bir x artı üç geldi. Ee, ondan sonra px var burada. Acaba bu polinom x artı üç ile bölününce kalan kaç olurmuş? En sonda arkadaşlarım x artı dört polinomu var. Bir de yanında iki x artı yedi çarpanı var ki bunun da şimdi kalabalıklığına bakmayın arkadaşlar. Bu soruların çözümleri e, gayet basittir. Görelim. Şimdi renkli kalemle gidelim. Şu yan taraftaki P sıfır eşittir sıfırı ve P bir eşittir sıfırı unutmayalım. Ve tam bölünemez istiyor, onu göreceğiz. Arkadaşlar şurayı sıfırladık. Kaç yazacaktık? Eksi üç. Şuraya eksi üç yazarsanız eksi üç çarpı P'de sıfır geldi kalan polinomu. P'de sıfırı yan taraftan baktım. sıfır olarak gözüktüğü için buranın cevabı da sıfır oldu. Demek ki tam bölünme bunda varmış. Bunu geçtik. Şurayı sıfırladınız arkadaşlar. Eksi üç oldu. Buraya yazarsanız eksi üçü, eksi iki çarpı eksi üç yazıldığı zaman P bir ile karşılaştınız. P biri yan taraftan sıfır gördüğüm için buranın da cevabı sıfır olabiliyormuş. Bu da tam bölünüyor diyebiliyorum.
X artı üçü sıfırladım, eksi üç. Buraya yerine yazdım. Eksi üç çarpı eksi üç yazınca yerine eksi bir geldi. P eksi bir ile ilgili bende herhangi bir bilgi yok. Demek ki x çarpı üç x artı sekizmiş bu sorunun cevabı, onu net söyleyebilirim. Çünkü buranın sıfırlanıp sıfırlanmadığı belli değil. Buna bakalım. X artı üçü sıfır yaptım, eksi üç. Buraya yazdığınız zaman zaten cevabınız sıfır çarpı p eksi üç. Yani zaten birincisinden sıfır oldu. Tam bölündü. Tekrar sıfırladım, eksi üç. Tekrar buraya yazdım. Eksi üç yazarsanız bir çarpı eksi üç yazarsanız P bir oldu. P bir cevabını yandan baktım. Siyahla yazdığımız yerde P bir cevabını sıfır bulduğum için buranın da cevabı sıfır oldu. Yani bu da tam bölünür. Tam bölünebilmesi için e, fonksiyonunuzun kalanının olmaması lazım. Yani sıfır olması lazım. O zaman işaretlediğim tam bölünmeyebilir.